Bence %100 penaltı. Kazımcan topu arkadaki eliyle net şekilde eliyle kesiyor. Tek Kazımcan'ın kurtarırı belinden sekiyorsa penaltı olmayabilir. %100 penaltı. Eğer belinden sekiyorsa vücuttan sekti hocam falan diyebilirler ama hani benim gördüğüm açı %100 penaltı. Samsunspor son dakikada çok kritik. Samsunspor için de kritik. Sadece şampiyonluk yarışı için değil, belki üçüncülük yolunda, dördüncülük yolunda çok önemli bir puanı kazanma fırsatını yakalayacaktı penaltıyla. Bence
Abi ben yayına girmeden birkaç kere izledim. Acaba vücudundan mı sekiyor, atlamayalım diye. Bana vücudundan sekiyor gibi de gelmedi gördüğümüz kadarıyla. Bence de penaltı pozisyon. %100. Yani penaltı verilmedi ama. Benim düşünceme göre de penaltı.
ya benim şimdi şöyle, benim gördüğüm açı %100 penaltı.
Hani
Yani bu eliyle kesiyor ceza sahasının içerisinde Samsunsporlu oyuncunun ortasını arkadaki eliyle, kasıt yok.
hı hı.
Çünkü o eliyle müdahale etme şansı yani böyle bir bunu seçemez ama kasıt var ya da yok.
Evet.
Adamın topunu kesiyorsun. Elinle kesiyorsun. Bence %100 penaltı. Hilmi geldi. Hazır
Selam.
Hoş geldin Hilmi'ciğim.
ara muhabbet bitmişken Hilmi'yi de kutlayalım. Hilmi'cim hoş geldin. 3 puanı tebrik ederiz.
Hoş bulduk.
Tebrikler Hilmi'ciğim. Tüm Galatasaraylıları da tebrik ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Biz sen yokken chatte çok fazla yazıldığı için hakemle girdik.
So,
Penaltı pozisyonu bir de son saniyede olduğu için bence de penaltıysa demek ki 3'te 3 penaltı diyorsak hakem çok ciddi bir hatayla maçı bitirdi.
bence de penaltıydı. Ya bence de penaltıydı.
Bizim gördüğümüz kadarıyla diyelim.
Ya sahadaki hakeme de
Yani.